Thomson Atom Modeli. Thomson, katot ışınları ile yaptığı deneyde ışınların negatif yüklü taneciklerden kaynaklandığını söylemiştir. Thomson, atomun yapısı, negatif ve pozitif yüklü taneciklerin varlığı hakkında daha kapsamlı deneyler yapmıştır. Thomson'ın atom modeli üzümlü keke benzetilmiştir. Kek, atomun pozitif yüklerini, üzümler kek içinde homojen dağılmış elektronları temsil eder. Thomson'ın yaptığı deneylere göre atomlar küre şeklindedir. Negatif yüklü tanecikler pozitif yük içerisine homojen olarak dağılmıştır. Pozitif ve negatif yüklü taneciklerin sayıları eşittir. Yani atom nötrdür. Elektronların kütlesi çok küçük olduğundan ihmal edilir. Bu nedenle atomun ağırlığının büyük bir kısmını pozitif yükler oluşturur. Atomun çapı yaklaşık olarak 10 üzeri eksi 8 santimetredir. Thomson'ın fikirlerinin hatalı ve eksik yönleri. Atom çekirdeği ve nötrondan bahsetmemiştir. Atom, pozitif yüklerden oluşan bir küre değildir. Atomdaki proton ve elektronlar homojen dağılım göstermez. Bir sonraki videomuzda Rutherford atom modelini inceleyeceğiz. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.